Ay tadımız kaçmasın Ali Rıza. Ay bu diziyi sunan bunu da sundu Ali Rıza Bey.
Allah'ın cezası Osman. Utanmıyor musun lan ödev ticareti yapmaya? Bok herif. Kamu yararına hocam. Neticede bok gibi istihdam sağlıyorum. Siktir. Ramazan ayındayız hocam. Ağzınızı kakalamayın. Sen de ağzını tut ulan. Bir yemediğin bok kaldı. Dur kızı yapma, bir gören olacak şimdi. Hayır, dışarıda herkes görmez kimse. Oh, inek boku gibi kokuyorsun. Şangırt. Hocam. Hocam şey... Ney? Nihal tek nefeste sürebilecek bir bok. Peki ya Bihter? Ne diyorsun lan sen? Ne? Topla pılını pırtını. Boklu ol git. Gay var dediler. Bu dizide gay yok ki. Çıldırtmak mı istiyorsun beni sen? Bu dizide gay yok. Ama bize var dendi. Ah yeter be, kafamı bok herif. Kim attı lan onu? Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Güm! İshal olunca bilirsiniz işte sulu bir bok. Sıçarsınız ve her yer sulu bok olur. Bence bunu çok fazla sorun etmeyin hocam. Yoksa okulun ortasına sıçarım. Çık dışarı. Çık! O amfiniz de bayağı adiymiş. Çatırt diye gitti. O amfi çatırt diye senin götüne girsin bok herif. Bir saniye sevgili izleyenler, lütfen videomu beğenmeyi unutmayın. İyi ki varsınız. İyi seyirler. Konuyu hiç uzatmayacağım. Kazandığım parayla bok gibi bir amfi alayım. Konu kapansın. Ben savunma yapmayı reddediyorum. Yani yapabilirdim ama yapmadım. Ne yapmadın lan? Kakamı. Çık çık. Çık. Nefret ediyorum bu sıçmış çocuklardan. Bunlardan kurtulmamız için oy birliği değil, oy bokluğu gerekli. Çocukları bok çuvalı gibi okullara atmamalıyız. Yani lise mezunu bile olamayacaklar. Ben çocuklara bir şans daha istiyorum. Yine kaldınız Allah'ın belaları. Bir kişi yüzünden atamadım sizi. Kim biliyor musunuz? Söylemiyorum lan. Kendiniz bulun. Bok kafalılar. Hadi şekerim, hadi öt bakalım. Kim kurtardı bizi atılmaktan? O bir kişi kim? Hayda, sıçtı iyi mi? Bokum. Ay yeter, tamam sıçma. Burcu Hoca. Aldı tabii haberi bok Necdet. Ya Burcu'nun götü çıkmış. Yani tayini çıkmış. Onun peşinden de atar bizi zaten. Birlik olacağız. Bizi bizden başka kimse kurtarmaz. Kurtulacağım lan sizden. Tek bir nefesim kalsa o tek nefesi sizi bu okuldan atmak için kullanacağım. Ödül olarak cennetten köşk vereceklermiş lan.
Cırt. Usta bir kebap gönder be. Adresi verdim değil mi ben sana? Öf, çekil şuradan bok surat. Ay sıfatına sıçayım. Ne bok konuşacağız yine bakalım. Bence dövelim Necdet'i. Kolunu bacağını götüne sokalım. Aşk edeceğiz işte be. Bize aşk uzmanı lazım. Of hayır ya saçmalama. Ay bu ne be? Ay al işte sıçmışım. Tamam size yardım edeceğim. Burcu Hoca'nın gitmesini ben de istemiyorum. Ama bize önce bir koca adayı lazım. Nasıl bir araya getireceğiz? Seks. Olmaz, aşk bu değil. Aşk benim bacak aramda şekerim. Performansları iyi olursa aşık olduklarını düşünürler. Rock konseri. Oldu bu iş be.
Bu şehir rakıyla yaşar, bu şehir sigarayı çeker.
Hocam ne yapacağım ben şimdi? Kerem konserde onu öldürecek. Dur Eda'cığım sakin ol. Hangi konser? <laughs> Burada bok gibi konser var. Gel ve bizi kurtar. Hocam ben lise 2'den beri sıçmış suratını da al defol git odamdan. Hocam merhabalar. Küçük bir etkinlikle ilgili. Ben ağzına sıçarım, götünden çıkarttırırım aynı boku. Hocam öğretmenlere bok gibi bir piknik düzenliyoruz da 17 Nisan'da. O gece bokum var. Gümbür. 17 Nisan'da rock konseri. Tuvalete kapatmalı, aşık olmalı. Bir bilet versene bana. Eyvah annemden izin almam lazım. İzin verin Işık da bizimle gelsin Aynur teyzeciğim. Hem kötü bir şey yapmayacağız ki. Sıçmaya gidiyoruz sadece. Anlıyorum çocuklar ama bunu benim erkeğime de sormam lazım. Erkeğim yani Işık'ın babası. Yani neler neler oluyormuş öyle yerlerde. Biz de duyuyoruz. Yani hiçbirimizin tasvip etmediği şeyler bunlar Aynur teyzeciğim. Sizler bizim ailemizsiniz ve bizi korumaya çalışıyorsunuz. Hem biz el yüzü kötü çocuklara mı benziyoruz? Hele ki ben temizlikten ölüyorum. Ah bir bakın benziyor muyum hiç? Hiç benziyor muyum Aynur teyze? Tabii tabii benzemiyorsunuz. <laughs> İzin verdin mi Aynur teyzeciğim? Peki. <laughs> Teşekkür ederiz Aynur teyzeciğim. Burcu hocam tuvalette bir çocuğun ağzına sıçtım. O da telefonumu tuvaletin içine attı. Elinizi sokup çıkartır mısınız acaba? Tamam ben çok işkembe temizledim. Alışkınım bok paklamaya. Gidelim. Tamam bırak ben hallederim. Sen elini boka bulama. Paldır küldür. Pardon. Bizi duyan var mı? Bizi <laughs> takan var mı?
Bu şehir rakıyla yaşar, bu şehir sigarayı çeker.
Abo. Ya hayır ya.
Gizlice tuttum elini, yüzüne baktım usulca.